Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival beşinci bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar öbür bölümde yarıda kalmış. Yani telefon kendi kendine kapamış. YouTube'a paylaştım, oradan devam ediyoruz. Oh. YouTube'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada ölünce şey envanterimiz gidiyor. Arkadaşlar videoya abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Yani arkadaşlar yorumu açıyorum, bir sıkıntı oluyor hep. O yüzden açılmıyor. Sesim fazla gelmiyor. O yüzden de ses full izle şey yapmanız lazım. Ben ne çabuk acıkıyorum ya. Ben ne çabuk acıkıyorum. Ekmek varmış onun diye. Fırına ihtiyacım var. Şu yemekleri pişirelim. Arkadaşlar ee, nasıl desem, şey madene devam edeceğiz. Elmas falan bulacağız. Elmas bulduktan sonra bir geziye falan çıkacağız. Yani bizim köyümüz zaten dokuz yüzlerde, artıya doğru gideceğiz. O demir çıktı. Ya bakıyoruz arkasından elmas. <laughs> Herkes hile sanar vardı. Arkadaşlar Discord kanalını e, aşağı bırakacağım, bırakmış olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz Discord'da. Arkadaşlar yavaş yavaş Instagram şeyine geçiyorum, moduna. Instagram'a geçiş yapacağım. Oradan da şey yaparsınız. Takip edersiniz. Burası güvenli gibi ya. Oha, oradan bu kadar mı çıkıyordu? Şöyle kendimi güvenli bir yere alabilir miyim? Şöyle. Arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmanız yeterli. Daha fazla şey gerek yok. Yorumları da hallettim mi yorumları da birkaç bir şey yazarsınız. Sevinirim. Uuu, canım dostum. Böyle çıkayım. Şu crafting table alayım. Ya şu envanter şey böyle mi böyle mi Allah aşkına ya. Hep şey yapıyorum. Ender incimiz var. Öbür bölüm şey yaptık. yirmi bir demirimiz var. Bu kadarı yeter ya.
Oo. Şöyle fırlamış. Neyse biz devam edelim. Buralarda bir yerde şey vardı ya. Yarık gibi bir şey. Nereden gidiyorduk oraya? Buradan mı? Ey. Pis Creeper. Oh man. Wow. Buradaki demirlere gerek yok. Şöyle geçelim, gidelim, gidelim. Arkadaşlar bu bir nokta sekiz nokta dokuz sürüm olduğu için on birinci katlarda çıkıyor bildiğiniz gibi. Biliyorsunuz yani eski Minecraft'ta biliyorsunuz. Ve burada kalkan yok. Öyle bir şey var. Bir de envanter koruyor. Girerken giremiyoruz. Böyle de bir bakıma güzel savaşmamız lazım. Kalkan diye bir şey yok. Sol el hiç yok. Oha. Abicim yavaş. Lan dur. Abicim. Abi. Abi. Abi ben sana bir şey yapmadım. Gel. Hadi gelsene. Ah gitmiş. Aa gidiyorduk. Vay be. Bu nereye çıkıyor? Bu ne? Bu ne? He. Yarığın içi. Oh, şurası üst katman. yirmi dokuzuncu katmandayız. Aşağı inelim iskeleton yanına. İskelet abi. İskeleton abi. Neredesin? Ah, hayır. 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 Ay. Gidiyorduk he. Bir kere böyle bir şey olmuştu bana. Envanterimde on tane elmasla gittim. Çok kötüydü. Yaralarımı sardım. Aa, o kapa şu suyu, çok tehlikeli. Arkadaşlar her bir madende illa bir elmas vardır diyerek giriş yapıyoruz buraya. Ah. Aa, benim demir kazmam yok. Arkadaşlar bu arada ben koymadım. O yüzden şüphelenmeyin ya. Bakalım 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 buralarda elmas var mı? Yani çıkarsa şan-, şansa falan bulurum.
Yani hemen hileyle banlayalım. Şurada demirlerimiz pişsin. Uy. Kömür. Kömür lazım. Arkadaşlar Arsenal'ı, Roblox'taki Arsenal'ı beğendiyseniz oraya like atmanız önemli. Bu videodan sonra bir şeyler yapacağız orada. Arkadaşlar canlı yayın açsam mı acaba? Size bağlı. Yarın. Evet, şimdi elması kazmaya gidebiliriz. Arkadaşlar ilk elmasımız hayırlı uğurlu olsun. Elmaslar. Allah Allah. Oh. beş tanemizi aldık. Şimdi daha fazla bulmak için scope'umuzun yardımıyla şöyle şöyle gidelim. Arkadaşlar oyunu bitirmeye şey yapacağız ilerleyen şeylerde. Yani yavaş yavaş oyunu bitireceğiz. Meye çalışacağız. Yani sona gelip orada ölürsek işte gittik. Lavlı yerlerde bir de on birinci katta olunca lavlar. Lavlar genellikle on birinci katlarda oluyor ya da onuncu. Daha aşağısında belki. Zaten bu sürümde eksik katlar olmadığı için yani sıfıra kadar inebiliyoruz. Ha, yeni bir maden galiba. Yok, başladığım yere geri döndüm. Başka bir yer bulalım ya. Kazalım dümdüz. Elmas falan çıkar. Şurada bir yer daha var. Buraya gidelim. Arkadaşlar yani karşıma elmas çıkarsa şansa buluyorum yani, gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yapmıyorum yani. Video arkasını yani ben bir şey yapmadım yani. Oy, sandım bunların arkasında da var. Olsaydı yani herkes hile derdi. Ha, buradan geldim, direkt elması buldum. Hmm. Lapis. Bunların altında elmas var mıdır lan acaba? Bakacağım. Hmm.
Demir çıktı. Su çıktı. Burası neresi? Oo. Oh man. Wow. Kapalı ama çık ya. Çıkalım köyümüze gidelim ya artık. dokuz tane elmas bulduk. Ama maden bayağı bir kasmamız lazım. Büyülere falan da gelişeceğiz. O yüzden bayağı bir seviye ihtiya-, ihtiyacımız var. Bayağı bir mob öldürmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada ben de gece görüşü açık. Yani öyle değil, kod modda yatmadım. Direkt şey yaptım. Son oyuncu oynuyoruz arkadaşlar. Son oyuncuda zaten şey var. Direkt şuradan mod yönetiminden şuna tıklıyorsunuz. Oluyor direkt. Ya yanlış tuşa basıyorum ya. Arsenal'dan alışmış. Allah gidiyoruz. Gidiyoruz. Şunu da al. Ay. Allah. Nasıl çıkacağım? Çık. Heh. Allah düştük. Düştük yine kuyuya. Heh, çıktık. Arkadaşlar şimdi kömür kasalım biraz. Seviye de kasarız. Çıkarken giderken de obsidyen alırız bir on beş tane. Oradan da şey yaparız. Nether'a gideriz. Nether'dan şey yaparız. Güzel ya. Köyün altında marşef var mıdır acaba? bir nokta sekiz nokta dokuz sürümünde görmedim ben Mineshaft'ı şu ana kadar. Arkadaşlar yorumları açtığımda şey be-, benim di-, diğer haritalarımı göstermemi istiyorsanız yorumlara yazarsınız ben açtığımda. Arkadaşlar Kurban Bayramınız mübarek olsun. O V S var. Creeper hadi be. Kaç kaç. Aa, kaç. Yemek ye. Aa, koşamıyorum. Gel gel kafana koyayım. <gasps> Tane. Abi ne yapıyorsun ya? Ödüm. Lan. Yerin dibi. Kapış kapış. Kapış. Oğlum kapışsanıza. Doğru, bu sürümde yok öyle bir şey.
Yol olurum. Abicim bak bana bulaşma. Hmm. Evimizden o, o yay buluruz diye çıktık. Yay bulduk cidden. O sen bana bir tane daha yay verirsin be. Oo. Yakınıma gelmiş be. Oha, oğlum sen, o, burada spawner mı var? Yok ya, olmaz. Şuradan ben bir cukkalayayım şeylere, obsidyenlere. Nereden geliyor bu ses? Ben şöyle bir kendimi bir korumaya mı alsam? Tamamdır. Şöyle crafting table'ımızdan elmas kazma yapalım. Dediğim bir an donumuz yok. Hop, elmas kazmamız hayırlı uğurlu olsun. Ya. Arkadaşlar yaklaşık on altı tane obsidyen kasıp ben geri geliyorum. Evet arkadaşlar, kırdım. Gördüğünüz gibi on yedi tane. Bayağı bir topladım. Çakıl bulursak çok iyi olacak. Onu da yukarıda buluruz. Çıkalım yukarıda, yukarıya doğru. Kılıcımızı alalım elimize. Aha. Ne yapıyorsun lan sen? Şşt, pışık. Dur kırayım gel. Ay, animiş gel gel. Seni de vurayım. Gel lan gel, gelemiyor mu bunun yüzü? Geldi lan. Öyle. Arkamdan geliyor. Şöyle kıralım. Buradan akmaya devam etsin. Ben buradan yukarı çıkıyorum. Bay bay. Şimdi köye doğru bayağı bir yürümem lazım. Mhm. Gel gel. Gel. Lan yürü git. Yürü git, onları sürükleme beni. Nerede lan o indirme?
Git. Tamam sen gitme. Oo altın. Şeye gittiğimizde yaparız ya. Nether'e gittiğimizde piglinlerle takas yaparız bulur bilirsek. Altın iyi. İyi ya, iyi gidiyoruz. Ölmezsek. Şunu az önce vurdum. Enderman gelecek, tokatlayacak beni. Aa çakıl. Hah, sonunda çakıl çıktı. Ben bunu alıp gidiyorum. Oh be. Aha. Tamam. Sen benim dilimden oynuyorsun işte. Bu ne? Ben burada ölürüm. Ölmedim. Uf. Bakalım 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 bakalım. on altı tane. Al al al. Al kovası. İsim etiketi al al al. Al ip de işe. Atım oldu mu takarım ya. Bunu neyse bunu da alayım. Hatta bu sandığı da alayım ben. İyi ki gelmişiz ya. Oo, hoş geldiniz. Hayırdır lan? Heh, hayırdır. Heh, hayırdır. No, sen git. Heh, tamam güle güle. Hadi. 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 Evet, yürü git. Heh, tamam beni görmeden kestim. Heh, tamam yukarı çıktım sonunda. Creeper dibinde patlarsam ne olur? Tabii ki de ölürüm. Buradan ben bir yukarı çıkabilirim. Üh. Hadi yapabilirsin. Yapabilirsin etçiler.